Ya şu stada gelen herkes yere yatıyor arkadaş. Ben anlamıyorum ya. Diğer statlarda niye bunu yapmıyorsunuz? Lütfen birazcık futbol oynayalım ya.
Sen bu yıl ne yaptın abi? Aldın geldin Tadic'i ortaya. Tadic'i görüyorsunuz mu abi? Hiçbir şey yapabiliyor mu? Geçen yıldaki Tadic mi, bu yıldaki Tadic mi?
Hacı Osmanoğlu'na da ben tamamen güvenmiyorum. Ama biz bu sene hocamızla birlikte şampiyon olacağımıza inanıyoruz.
Fenerbahçe'nin on numaraya ihtiyacı var. Oyunu açacak adama ihtiyacı var. Maxim'den başka yaratıcı futbolcu yok şu anda takımda.
Şimdi öncelikle yeni sezon hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Sonu şampiyonluk olsun. Ee, şöyle bir sloganla başlayacağım. Bireysel bir slogan. Şahıs sloganı. Ferdi Kadıoğlu sözleşmesi yaşatır.
Kim, hangi şahıs? Eyvallah.
Ee, Ferdi Kadıoğlu'nun gitmesi gereken takım Brighton değildir. Tamam mı? Ee, Ferdi en az değil.
En az Manchester mı?
Bir Bayern yapması lazım. Bir Madrid yapması lazım. Benim gözümde. Bak bu benim düşüncem. Yani Ferdi Kadıoğlu'nun yeri otuz beşe Brighton falan değil. Bir Kim Min-jae hatası yapmayalım bir kez daha. Yani ben Ferdi'nin gitmesini istemiyorum. Bir taraftar olarak, bir kongre üyesi olarak gitmesini istemiyorum.
Oyuna dönelim.
Oyuna dönüyoruz. Şimdi e, sesim de kötü. Niye kötü? Onu da söyleyeyim. Oyuna döneceğiz yani. Bu hakem arkadaşlara verilen eğitimler. Yani ben şunu bir türlü çözemiyorum. Bak yani bu kadar çok yere yatma, bu kadar çok. Ya şu stada gelen herkes yere yatıyor arkadaş. Ben anlamıyorum ya. Diğer statlarda niye bunu yapmıyorsunuz? Bu stada gelen herkes yere yatıyor ya. Lütfen birazcık futbol oynayalım ya. Ya biraz futbol oynayalım, futbol oynattıralım. Yani biz oyunu konuşalım. Ne konuşalım oyunda şimdi? Yani ne konuşacağım ben oyunda seninle? Fenerbahçe atağa kalkıyor. Fenerbahçe çok güzel bir şekilde atağa kalkıyor. Zank bir öbür tarafta bir yerde. Ya ne oldu arkadaş? Sana kurşun mu değdi ya?
Bu konuda Hatayspor'u tebrik ediyorum. Gerçekten e, dün biz bunu Ayberk'le maçı izlerken de söyledik. Hiç zaman geçirmediler. Gerçekten abimin dediği gibi harika mücadele ettiler. Finalinde kaybettiler. Canları sağ olsun. Senden devam edelim.
Yani yine, yine diyorum yani bu eğitimlerde, bu seminerlerde Allah aşkına bu şu yeni gelen federasyon başkanı ne diyordu? V A R hakemlerine işte şöyle şöyle olacak. Normal hakemlere böyle böyle. Ya hadi bir yapsın da görelim ya.
Aslında Süper Kupa maçında hakem çok böyle yatanlara şey yapmadı.
Aynı hakem.
Aynı hakem, evet.
Aynı hakem Atilla Karaoğlan aynı hakem.
Bugün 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 çok fazla. Yani Süper Kupa maçını hatırlayın. Birkaç böyle futbolcu yerde yattı. Gayet oyunu devam ettirdi. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam Torreira'ydı. Hemen yerden kalktı, oynamaya devam etti.
Emrecan bak mesele ne biliyor musun? Mesele şu. Yani her takım, buraya gelen her takım. Ya şimdi her takımın karakteri aynı mı arkadaş? Her takımın karakteri aynı mı şuraya gelen? Değil. Ama her takım aynı şeyi yapıyor burada. Ya şunu yapmayın. Yani bu kadar ha, habire yatıyorsunuz arkadaş. Yatmayın, biraz futbol oynayalım ya. Sen bana diyorsun ki oyunu konuşalım. Ne konuşacağız abi biz burada? Yerde yatıyor. Ha e, bravo evet. Yani Fener'e Fener'e yatmak değil mevzu burada. Yere yatıyorlar. Neyse şuna gelelim. <laughs> Şuna şuna gelelim abicim. Ee, top oynadık mı?
Ya valla e, yani bak ben ben sana şu cevabı dolaylı yoldan vereceğim.
Sana soruyorum.
E, şimdi geçen sene İsmail Kartal döneminde Fenerbahçe on, yirmi birde yirmi bir yaptı yanlış hatırlamıyorsam.
on dokuzda on dokuz.
on dokuzda on dokuz mu?
İlk, ilk yirmide yirmi yap.
Heh.
on dokuzda on dokuz.
Tam on dokuzda on dokuz yaptı. O zaman ligin ilk haftalarında burada skorlar üç, dört, beş oluyordu. O zaman da rakipler yatıyordu.
Sonuç?
Sonuç Fenerbahçe dört beş atıyordu.
doksan dokuz puan, doksan dokuz gol.
Yok, ben ligin, ligin ilk haftasından bahsediyorum.
Tamam sonuç ben o ama tamam da bak ligin ilk haftası diyorsun.
Bir mağlubiyet.
Şöyle bir fark yapalım seninle bak. Sen geçen sene ligin ilk maçı, pardon sezonun ilk maçını kiminle oynadın?
Hatırlamıyorum.
Zimbru ile oynadın.
Ha, onu söylüyorsun, evet.
Tamam mı? beş tane attın. O gitti şey geldi. Ee, bir tane İsveç takımı Maribor geldi. Ona da attın.
Evet.
Öbürü de Trevante geldi. Ya sen bak anladım seni ama bak Ağustos ayında Lille'le
Ben lig maçlarından bahsediyorum.
Esim'de Lugano ile oynadık baba.
oynuyorsun. Bak Ağustos ayında Lille'le oynuyorsun. Bak kolay değil. Kondisyonlar, yüklemeler bunlar kolay değil. Ben yine söylüyorum plana biraz sadık kalalım. Mourinho yine yapacağını yapar, işini bilir. Ya arkadaş ya şuradan tamam Mourinho'yu eleştirin de yani bu kadar da Fenerbahçe taraftarı biraz sakin olun ya. Ya birazcık sakin olun. Bu kadar bu kadar değil yani. Bak Krunić'in de üstünde bu kadar gidiyorlar. Bak Krunić konusunda bana kızıyorlar, ben farkındayım. Krunić'in de üzerinde bu kadar gidiyor. Lille maçında kimdi sahanın en kötüsü bizde biliyor musun?
Kimle?
Szymański. Bugün de sahanın en kötülerinden biriydi bak. Bugün de kötülerden biriydi.
Krunić'le beraber diyelim.
Ya Krunić'le beraber. Krunić ondan bak bir on numara ne yapar? Bir on numara ne yapar? Önündeki adama ne yapar? Gol pası çıkarır değil mi?
Evet.
Onu geçen maç Krunić yaptı. Bak onu geçen maç Krunić yaptı. Yani toparlayacak olursak ben şu anda oyundan e, oyundan değil de ben skordan memnun değilim. Yani bu oyun gelişecek, bu oyun büyüyor, bu oyun çok güzel yerlere gelecek. Maximin'i herkes izledi. Yani harika, harika yani ben çok bayıldım. Müthiş bir adam. Ama yine söylüyorum bu, bu takımın bu takıma güvenelim, tamam mı? Bak şampiyonluk şu bu önemli değil. Bu takıma biraz güvenelim.
Eyvallah.
Biz güvenirsek bu takım şampiyon olur. Biz inanırsak bu takım şampiyon olur. Artı bir dipnot. Taraftar bugün mükemmeldi. Tebrik ediyorum taraftarı. Her maç böyle olalım. Bir de son bir çağrı yapacağım. Sonra lafı bitireceğim. Büyük Fenerbahçe taraftarına şöyle sesleneceğim. Lille maçında hafta içi birbirinizi kırmadan, birbirinize sövmeden, birbirinize hakaret etmeden yanındaki arkadaşı, uyuyanı, çekirdek yiyeni, telefonla oynayanı güzel bir şekilde, güzel bir şekilde uyaralım, tamam mı? Biz kendi kendi e, sinerjimize o arkadaşları katalım. Fenerbahçe'nin itici gücü taraftarıdır. Bunu hiç kimse unutmasın. Fenerbahçe taraftarı varsa vardır.
Oyundan, skordan, hocadan genel olarak memnun musun?
Ya genel olarak ben Fenerbahçe'yi değerlendirecek olursam bir taraftar gözüyle. Abicim bak takım oturmadı diyor herkes. Oturmayan bir şey yok. Geçen yıldaki kadrodan bana bir tane değişik oyuncu söyleyin. Sen Maximin dışında. Abi takım aynı, sistem aynı, her şey aynı. Ya sen bu sistemi niye devam ettirmiyorsun? Abicim oynasana. Adana Demirspor taraftar. Bugün Adana maça gelmiş. Abi adamların bir tane oyuncusu yok, bir tane. Bir tane Abi on beş yaşında kaleci var, bir tane transfer yapmamış.
on beş yaşında bir kaleci vardı.
Bak yemin ederim İsmail Kartal olsaydı şu maç şurada altı sıfır yedi sıfır maç farka gitmiş. Ya sen takım oturmadı, neyine oturmadı ya? Ya böyle bir şey yok abi, yine Plana güvenelim, sadık kalalım eyvallah da. Ya şimdi şöyle bir şey var. Abi değiştirme ya. Niye değiştiriyorsun sen sistemi şey her şeyini? Örnek veriyorum geçen yıl abi herkes biliyor Tadiç Ferdi tandemini. Tadiç'le Ferdi nasıldı abi sana soruyorum. Adam örnek veriyorum bakıyordu Ferdi sağında bitiyor. Öbürü bakıyor Ferdi solunda bitiyor. Her yerde Ferdi sol. Sen bu yıl ne yaptın abi? Aldın geldin Tadiç'i ortaya. Tadiç'i görüyorsunuz mu abi? Hiçbir şey yapabiliyor mu? Geçen yıl geçen yıldaki Tadiç mi bu yıldaki Tadiç mi? Abi şimdi her şey erken değil ya. Siz bu işlere şimdi erken erken diyor herkes ama öyle bir şey yok abi. Biz bu işleri yani burada kesinlikle karışmamız lazım taraftar olarak. Yani bir taraftar olarak söylüyorum ben bunu. Vallahi bu gidişatın sonu iyi değil. Ya Adana Demirspor'un burada yemin ederim beş altı tane atmamız lazım ya. Sen averaj mı, averaj takım bu takım kime düş, kime düşecek sezon sonunda görürsünüz. Yani
Ya şöyle bir şöyle bir şey ekleyeyim. Dakika altmış beşte istatistikler e, televizyonda çıktı. yedi şut, iki isabet Fenerbahçe. E, dört şut, iki, bir isabet, yanlış olmasın. Adana Demirspor'u hatırlamıyorum.
Bana gol lazım kardeşim. Gol lazım, gol.
E, evet.
Ben şuta bakmıyorum.
Oraya oraya geleceğim.
Gol lazım bana.
Abi e, rakip kaleci on beş yaşında ve her topu sektiriyor.
aynen abi ya.
Ya bir uzaktan şut, iki tane uzaktan şuta, o ayaklar da var. Ama o pozisyon bir türlü yaratılmadı. Ben bunu soracaktım. Sana denk geldi.
Kesinlikle. Ben direkt olay belli zaten ya.
Ee, hani on beş yaşında bir kaleci var.
Konuş.
Yani gerçekten çocuk var kalede ve buna kimse şut atmadı.
Konuşulacak şey belli. Aynen öyle.
Yani acıdılar mı yani biraz?
Yani
Onu anlamadım yani. Hani Fenerbahçe
Nedeni sana mı sorayım, kime sorayım ya da
abi
gel.
size mi?
şimdi yani
Neden? Neden yani?
Hemen alacağım abi. Burayı bitireyim, hemen alacağım.
abi ne, ne abi nedeni yok bu işin. Yani he, bilmiyorum başkan mı konuşacak? Daha sonra yönetimden birileri mi konuşacak hocaya? Hoca aklını başına alsın abi. Ya şimdi Mourinho'ymuş. Eyvallah Mourinho'sun baba da. Biz de Fenerbahçe'yiz ya. Vallahi biz de Fenerbahçe'yiz abi. Sistem oturmuş Fenerbahçe'yi devraldın sen. Sen bir şeyler eklemeye çalışma ki abi. Ne güzel her şey belli. Sana en güzel yani transfer şeylerini de açtık abi, kendiniz biliyorsunuz. Sen yirmi milyon euroya futbolcu alabildin.
Sabır sabır, biraz sabır.
Ya abi abi sabır diye bir şey yok.
Gerçekten de biraz sabır. Bak biz biz bak yıllar on yıldır tamam şampiyon olamıyoruz eyvallah ama biraz sakin olalım biraz.
Bizim sabrımız yok abi. Bizim sabrımız yok. Yemin ederim yok ya.
Gerçek bak bugün bir gün stat stattı gerçekten de bakın.
Abi ya şimdi stat statlı diye öyle bir şey yok abi.
Bakın gerçekten
Evet, buradan devam edelim. Hızlı olalım, bitirmemiz gerekecek.
Şimdi aynen. Şimdi bir de Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Abi tamam iyiydik, hoştuk, güzeldik ama bak bugün bir tane seyirciyle yan yanayız. Abi herkes böyle kol kola zıplıyor. Adam bana ters ters bakıyor. Abi sen bana niye ters ters bakıyorsun? Madem buraya sen sinema izlemeye mi geldin? Abi bağırsanıza. Niye buraya şey yapıyorsunuz sürekli? Ya bizim en büyük sorunlarımız da abi en büyük abi bakın bir de şöyle bir şey var. Bu şampiyonluk kelimesi yemin ederim ya çok yanlış bir şey ya. La daha birinci hafta lan bir, bir, bir oynayalım futbolumuzu, bir gösterelim. Ben buradan taraftarın sesine de size de çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bu işi layıkıyla yer, layıkıyla yapıyor. Bakıyorum Galatasaray maçına, siz bakıyorum Beşiktaş maçına, bakıyorum Trabzon maçına. Ülke maçlarına da gidiyorum.
Evet.
Yani gerçekten sizden başka bu işi layıkıyla yerine getiren bir oluşum ve herhangi bir grup yok. Gerçekten yani hem de Allah'a şükür biliyorum futbolda bilen adamlarsınız.
Eyvallah.
Size ben teşekkür ediyorum.
Şu anda arkadaşlar ne Mourinho filan değil. Fenerbahçe'nin yaratıcı futbolcuya ihtiyacı var.
Abi Maxim'in
Maxim'in hariç. Maxim'in çok iyi. Daha da iyi olacak dört hafta sonra. Fenerbahçe'nin şu anda on numaraya ihtiyacı var. Tadic maç için al olmaz bu iş. Sakin olun. altı numara filan diyorlar ama hayır, on numara. Oyun sıkıştığı zaman oyunu açacak oyuncu yok Fenerbahçe'de. Penaltı var mıydı, yok muydu? Penaltı var amca, o ayrı. Futbol, futbol yetenekli adamlarla olur. Anladınız mı? Onun için Fenerbahçe on numara alma. Fenerbahçe'nin on numaraya ihtiyacı var. Oyunu açacak adama ihtiyacı var. Maxim'den başka yaratıcı futbolcu yok şu anda takımda.
Galibiyet, galibiyetle başladığımız için bence bu sevindirici bir şey. Oyun olarak oyunu beğendim aslında. Skordan memnun değilim kesinlikle. El Nesri bence zamana ihtiyacı var. Geçen hafta burada şey Lugano maçında burada Mourinho'yu eleştirdiğim gibi onun da Mourinho'nun da zamana ihtiyacı var. Ta, takımdaki genel futbolcular takımdaki genel futbolcuların biraz kondisyon eksikliği var mı var? Szymański, evet. İsmail Yüksek bugün birkaç tane hatası da vardı. Genel olarak diğer futbolcular bence kusursuz muydu? Değildi ama yakındı. Yani Adana e, bu ikinci yarının sonlarına doğru biraz top oynattırdı. Genel olarak hep oyun üstünlüğü, top, hep her şey bizdeydi. Statik olarak her şey bizdeydi ama ne bileyim yani ya oyunu geçtim her şey düzelir de yani hakemlerin, T F F'nin, M H K'nın mesela bunların ya bu ilk önce her şeyi bitirip bence bu çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor öncelikle. Çünkü zaten bunlar bir çeteleşmenin, gruplaşmanın içindedir. Yani bunları yenersek şampiyon oluruz. Çünkü ligde tüm takımları yenebilecek kapasitedeyiz. Tarihin en pahalı kadrolarından biri kurulmuş. Fenerbahçe'nin öncelikle Fenerbahçe'nin yöneticileri, futbolcular her türlü bu taraftar futbolcuları ayakta tutacak. Fenerbahçe yöneticilerine bunu söylemek istiyorum. Bence biraz da siz de dişinizi gösterin. Madem onlar gidip yanaklarını okşattırıyorsa siz de gidin. Okşattırmayın. Siz onların yanaklarını okşayın.
Biz bu sene hocamızla, taraftarımızla birlikte yüzde yüz şampiyonuz. Kaç seneden beri, yıllardan beri, yıllardan beri önümüz kesiliyor. Geçen sene, ondan önceki sene önümüz kesildi. Mehmet Ekşioğlu ile birlikte önümüz kesildi. Hacı Osmanoğlu'na da ben tamamen güvenmiyorum. Ama biz bu sene hocamızla birlikte şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Daha da iyi bu. Orta saha alırsak bir iki transferimiz var. O bir iki transferden sonra da bizim önümüze orta saha transferinden sonra kimse geçemez. Bizim önümüze kimse geçemez. Biz bu sene şampiyonuz.
Benim kardeşlerim e, Fransa Bordeaux'dan geldiler bu maç için.
Evet.
Yıllardır Fransa'dan gelirler, maçlarını izlerler. Sesim kısık olabilir. Ses kaydı alıyorsun biliyorum. Şimdi Bordeaux'dan geldiler. Her sene hiç şaşmaz. Fenerbahçe'nin maçı oldu dediği zaman onlar Bordeaux'dan çıkarlar, Fransa'dan buraya gelirler.
Helal olsun.
Yo, helal olsun değil.
Ne olsun olsun bence.
E, ne olur ne olursa olsun, ne olursa olsun onlar her zaman her zaman Fenerbahçe'nin yanındalar.
Bu, bu, bu kardeşler bunlar mı?
Aynen kardeşlerim buradalar.
Abi onları görelim ya. Adamlar her maça Fransa Bordeaux'dan geliyorlarmış.
Her maça Fransa'dan geldi geldi.
En büyük Fenerbahçe.
Evet, eyvallah.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Eyvallah. Gelelim böyle.
Ee, bu bu insanlar on beş senedir e, Fransa'dan buraya geliyorlar Fenerbahçe'nin mağlubiyetinde ya da galibiyetinde. Yani herhangi bir beklenti olmadan. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz tanıştığımız zaman daha küçücük çocuklardık. sekiz dokuz yaşında çocuklardık. Şimdi olduk yirmi altı yirmi yedi yaşında genç yetişkinler. Biz Fenerbahçe için canımızı da veririz, vaktimizi de veririz, paramızı da, her şeyimizi de veririz. Biz ne istiyoruz biliyor musun?
Huzur.
Yani şu sokaktan yürüdü, şu sokaktan yürüdüğümüz zaman eskiden şunu söylerdik.
Sponsorluk abi.
Ya affedersin, tezek kokusu kokmasın. Ha, bu ne oldu? Çözüldü. Artık bu sokaktan yürürken derin derin nefesler alabiliyoruz. Ama eve gittiğimiz zaman kafamızı yastığımıza koyduğumuz zaman üç kere beş kere düşünmek zorunda kalıyoruz. Biz istiyoruz ki Fenerbahçe hala halkın takımı olsun. Fenerbahçe hala halk olsun. Biz halk olarak Fenerbahçe'nin arkasında olalım. Kazanalım ya da kazanmayalım. Fenerbahçe halktır, halkın takımıdır. Fenerbahçe!
Evet. Evet. Biz de bu güzel röportajdan sonra videonun sonuna geldiğimizi belirtelim. Fenerbahçe bugün bir sıfır kazandı ve biz de videonun sonuna geldik. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere, sizleri, sizleri, sizleri seviyorum.